Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala nasip ederse bugün sizlere sadaka hakkında konuşacağız. Allahu Teala ayeti celilesinde buyuruyor ki, sizler sevdikleriniz şeylerden tasadduk etmediğiniz müddetçe felaha mı ereceğini sanıyorsunuz? Evet. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadaka ömrü uzatır. Hiçbir kaza ve bela sadakayı geçemez. Sadaka vererek hastalığınızdan şifa bulunuz. Elbette sevgili kardeşlerimiz, şimdi ben sizlere sadakaları anlatmayacağım. Sadaka konusunda ayet ve hadislere ve çeşitli detaylara pek girmek istemiyorum. Ama sadaka verenler hakkında Allahu Teala'nın güzelliklerinden bahsetmek istiyorum. Sadaka verenlere Allahu Teala ne bir gibi güzellikler bahşediyor, onları size bildirmek istiyorum. Allahu Teala'nın verdiği nimetlere hamdü senalar olsun. Peygamberlerden Hazreti Halilur Rahman, biraz da ondan bahsedelim, ondan başlayalım sohbete. Biliyorsunuz çok cömert bir peygamberdi. Hiç verirken gözü görmezdi. Rivayet edilir ki bir gün yanına sekiz tane melek geldi. İbrahim Aleyhisselam'ın cömertliğini ve mertliğini ölçmek istediler. <clears throat> İbrahim Aleyhisselam onların her gelenine şöyle dedi. Al şu malzeme sizin. Götürün. Sekiz meleğe sekiz tane şey verdi. Birine tavuklarını verdi, birine kazlarını verdi, birine koyunlarını verdi, birine keçilerini verdi. Birine sığırlarını verdi, birine mandalarını verdi, birine atlarını verdi, birine de develerini verdi. Alın dedi, bunlar sizin, götürün. O zaman melekler bunun cömertliğini ve yiğitliğini görünce dediler, ey İbrahim, biz Allahu Teala'nın melekleriyiz. Biz mal mülk istemeyiz. Al malın mülkün sana kalsın. Biz senin cömertliğini, Allah yolunda tasadduk etme dereceni görmek istedik. <clears throat> İbrahim Aleyhisselam da biz verdiklerimizi geri almayız dedi. Ve böylece bu saydığım sekiz tane mahlukat yeryüzüne yayıldı. Yaban tavuğu, yaban gazı, yaban sığırı, yaban koyunu, yaban keçisi hep onun attığı şeylerdendir. E alıp da bir de ahıra koymadığı, Allah yolunda verdiği, tasadduk ettiği mahlukattandır. <clears throat> Yine bir gün İbrahim Aleyhisselam bir duvar örüyordu. İşi başından aşkın bir zamanda bir ihtiyar çıka geldi.
Dedi ki ey İbrahim, fakirim, bana bir sadaka. İbrahim Aleyhisselam hiç onun yüzüne bakmadan kimdir nedir demeden yan tarafta duran on deve vardı ve üzerinde de yük vardı. İbrahim Aleyhisselam dedi ki şurada duran develeri ve üzerindeki yükleri sana veriyorum, al git. Adam aldı gitti. Az ileride tarlada çalışan bir adam vardı. Bunu görünce ey dedi yolcu gel dedi. Sen yoldan gelip yola gidiyorsun, acıkmışsındır, sana bir ikram eyleyelim. O da dedi evet çok acım. Oradan bir şeyler ikram eyledi. Tabiri caizse bir yarım ekmek arası dürüm verdi. O da yedi, yoluna devam eyledi. Bir müddet sonra İbrahim Aleyhisselam uyudu. Buna kalule uykusu mu diyelim, yorgunluk uykusu mu, Allahu alem uyudu. Rüyasında baktı ki Allahu Teala mizan terazisi kurdu. Mizan terazinin bir köşesine on tane deve ve üzeri yüklü bir deve koydu. İbrahim Aleyhisselam verdiği develeri. Diğer tarafa da yarım ekmek koydu. Yarım ekmek ağır geldi. İbrahim Aleyhisselam sordu ki Ya Rabbi bundaki hikmet nedir? O da dedi ki ey İbrahim, sen develeri verdin, üzerindeki yükleri verdin ama o adam aç mı diye demedin. Acı doyurmadın. Öbür adam da sordu. Yoldan gelip yola gidiyorsun, açsındır, gel biraz bir şeyler ye. O da dedi evet acım. Ona eklem, ekmek ikram eyledi. O da karnını doyurdu. Ondan bu benim hoşuma daha çok gitti dedi. İbrahim Aleyhisselam rüyadan sonra koştu. O adamı tanımıyordu zira. Komşusuydu. Gitti dedi ki ey komşu, sana on deve yüküyle beraber vereyim. Sen de yedirdiğin ekmeğin sevabını bana ver. Dedi olmaz İbrahim, o rüyayı ben de gördüm. Asla vermem. Evet, Allah yolunda tasadduk etmenin en hayırlısı neymiş? Acıları doyurmakmış. Değil mi? Yine Hazreti Ebu Bekir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sadaka konusunda büyüklüğünü anlatmak bize zaten aciz, bizleri aciz bırakır. Biz ona ne ilmimiz ne ferasetimiz yeter. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sadaka konusundaki hadisleri, ona gelen ayetlerdeki mevzular onun büyüklüğünü ortaya koyuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kapısını çaldı. Bir garip dedi ya Resulullah, çok mehter kaldım. Hiç elbisemiz de yok, bana bir elbise ver. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yok demeye alışmış bir peygamber değildi ve asla onun ağzından yok çıkmazdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ebu Bekir'e git.
Ebu Bekir radıyallahu anh'a bütün yolun malını Allah yolunda vermiş, eve hiçbir şey bırakmamıştı o zamanlarda. Kapıyı dövdü Hazreti Ebu Bekir, içeriden kim o dedi. Ya Ebu Bekir, Resulullah yolladı. Giyecek bir şeyim yoktur. Ebu Bekir'e git dedi. Ebu Bekir radıyallahu anh'a biraz bekle dedi. Bir müddet sonra kapının arasından sadece elini uzatıp bu elbise senindir dedi. Adam aldı gitti. Bir müddet sonra Cebrail aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına hasıra sarılmış bir şekilde geldi. Cebrail aleyhisselamın bu gelişine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Nedir bu halin ya Cebrail? Buyurdu ki Ebu Bekir radıyallahu anh'dan ötürü yani buyurdu ki Ebu Bekir hasıra sarıldı. Biz de hasıra sarıldık. Allah ondan razı oldu. Biz de ondan razı olduk. Hazreti Ebu Bekir'i sesletti. Ya Ebu Bekir, nedir bu durum? Ya Resulallah, senin yolladığın fakire hiçbir elbisem yoktu. Kendi elbisemi çıkartıp verdim. Sonra da hasıra sarılıp tandıra girdim. Tandıra gelince de Allahu Teala Hazretlerine Ya Rabbi ben senden razıyım, ben senden razıyım, sen de Ebu Bekir kulundan razı ol dedim. Evet. Allahu Teala da ondan razılığını göstermek için ne yaptı? Bütün meleklerine ve Cebrail Aleyhisselam'a Hazreti Ebu Bekir'in sarıldığı hasıra sarılmalarını emretti. Yine Hazreti Ali kerremallahu veçhe ya Fatıma canın ne ister diye sorduğunda o da ya Ali canım nar istiyor dedi. Hazreti Ali'de para da yoktu ama dışarı çıktı. <coughs> Dışarı çıktı gitti. Neyse borç harç birkaç kuruş para buldu. Bir nar aldı. Eve dönerken yolun kenarında dışarıya terk edilmiş bir ihtiyar gördü. Nedir ihtiyar senin halın? Dedi ki ya Ali, beş altı gündür beni dışarıya attılar, içeri almadılar. Ben de öyle kenarda duruyorum. Ne ister senin canın dedi Hazreti Ali ona. O da nar istiyorum ya Ali dedi. Şimdi Ali iki derede bir arada kaldı. Fatime de nar istiyor, ihtiyar da nar istiyor. Eve gidip Fatime'ye mahcup olmak da var, ihtiyara verip dilenciye vermek, veriniz ayetine uymak da var.
Ali bu ya, Fatime'den çok Allah-u Teala'nın emrine riayet etti ve narı dilenciye verdi. Eve çıkıp geldi, hiçbir şey demedi. Bir müddet sonra Cebrail aleyhisselam elinde on tane nar ile Resulullah Efendimizin huzuruna vardı. Ya Resulallah, bunlara Ali'ye Allah-u Teala cennetten ihsan eyledi dedi. O da narları alıp Salman-ı Farisi ile beraber, cennet mekan Farisi ile beraber, haydi bu narları Ali'ye götür dedi. <clears throat> Salman-ı Farisi de narları getirdi, kapıyı çaldı, Hazreti Ali'ye dokuz nar ikram eyledi. Hazreti Ali Efendimiz dedi ki, ya Salman, bunun biri nerede? Dedi ki, ya Ali, ilmini öğrenmek için sakladım. Dedi, bunda Allahu Teala Hazretleri buyurur ki, bire on veririm en az. Bire dokuz veririm buyurmamıştı, on verecekti. Onun için sordum ya Salman deyince Salman-ı Farisi ona ikramı olan narları verdi ve dedi ki, bunları Allah Resulü size gönderdi. Allah Resulüne Cebrail Aleyhisselam, Allahu Teala Cebrail Aleyhisselam ile cennetten size ikram eyledi. Görüyor musunuz sevgili kardeşlerim? Lan tenalul birru hatta tunfiquna mimma tuhibbun ayetinin sırrı. Sizler sevdiğiniz şeylerden tasadduk etmediğiniz müddetçe felaha mı ereceksiniz? Bakın ne felaha eriyorlar. Hazreti Ebu Bekir'in halına, Hazreti <clears throat> Ali'nin halına bir bakın. Ya yine pirimiz İmam-ı Rabbani Hazretleri rahmetullahi aleyh tam abdest almak için lavabodan içeri girerken gönlüne bu gömleği fakire ver denildi. O da hemen girdi helaya, gömleği çıkarttı, kapıda duranları çağırdı. Talebelerinden birine gel dedi içeriye, gelince dedi bu gömleği götür fakire ver, evden bir gömlek getir. Talebe dedi ki ya piri, şeyhim acelesi neydi? Lavabodan çıkaydınız, eve gide gömleği vereydiniz, öbüründe giyeydiniz. Değil mi? Aklın yolu bu. Böyle buna benzer bir soru sordu. Acelesi neydi efendim? Çıktıktan sonra verirdik, yeni gömlek getirirdik diye. O da dedi ki, şeytanı aleyhilane beni kandırmasından korktum. Şeytan aleyhilane İmam-ı Rabbani'yi kandırır mı? Haşa.
Peki niçin öyle dedi? Bizlere yol olsun diye. Kalbimize ver denildiği zaman hemen vermeliyiz. Eğer onu eylersek, sevgili kardeşler, Allah'ın muhafazna, eylersek şeytan bizi kandırır. Evet, sadaka verenlerin <clears throat> cennetteki derecelerini zaten Allah-u Teala Hazretleri bilir. Yine bir adam her gün malı artıyor, her geçen gün malı artıyor. Fakat adam da her geçen gün daha fazla veriyor. Allah yolunda fakiri, fukarayı gözetiyor ama malı azalacak yerde daha çok artıyor. Bunu gören kişiler gidip sordular. Yahu dediler, gördüğümüz kadarıyla Allah yolunda çok sarf ediyorsun. Normalde malın eksilmesi lazım. Ama sen bu kadar sarf etmekle beraber malın habire artıyor. Bunun hikmeti nedir? Zaten bu ayet ile de sabittir değil mi? Bir tohum atıp beş, yedi başak ve yedi başakında da yüzer başak tane veren tohuma benzetmiş Allah-u Teala Hazretleri sadakayı. Evet, ayet-i celilede yani toprağa bir buğday tanesi koyuyorsun, ondan yedi tane filiz çıkıyor. Her filizi on, yetmiş, şey, yüz tane dem vermişçesine artıyor. Sadaka böyle bir şey. <clears throat> Diyor ki adam, ben Allah ile yarışıyorum. Adamlar ya Allah ile yarışılır mı kardeşim, kafayı mı yedin? Hayır kardeşim, kafayı yemedim ama yarışıyorum. E nasıl yarışıyorsun sorduklarında, Allah bana verdikçe ben Allah yolunda harcıyorum. Allah bana verdikçe ben Allah yoluna dağıtıyorum. Sonuç, tabii ki Allah'ın kuvvet ve kudreti, ihsanı bizden eladır. Yine bir zat-ı muhtereme sordular Evliyaullah'tan, cömertlik nedir ve nasıl bir şeydir? Dedi ki ben Allah yolunda cömertliği bir çobandan öğrendim. Cömertliği bir çobandan öğrendim. Bir gün bir çobana misafir oldum. O da bana koyunu kesti. Koyunun herhangi bir yeri, azası benim çok hoşuma gitti. Dedim bu ne kadar lezzetli, çok hoş bir şey. Dedi ki bundan bende çok var, getireyim. Tam o azadan yedi tane yedim.
Yedi tane yedim. <clears throat> Dışarı çıktığımda yedi tane koyunun kesildiğini gördüm. Çobana dedim hayırdır? Dedi ki efendim sizin sevdiğiniz yerden koyunda bir aza vardı. Yedi koyunumu kestim. Ve o azayı size pişirip getirdim. E ne oldu? O bizi memnun etti. Sonra ben çoban dedi şehire geldi benim ziyaretime. Ben ona üç yüz koyun verdim. Ama o benden cömert ve mert idi dediler. Dediler ki efendi yedi koyuna üç yüz koyun vermişsin yine de onu cömert ve mert tayin ediyorsun. Zaten dedi adamın yedi koyunu vardı, yedisini de bana kesti. Benim gibi beş bin on bin koyunu yoktu ki üç yüzünü versin. Ya. Dursun Baba Hazretleri rahmetullahi aleyh de çok cömert idi sadaka konusunda. Elini cebine atardı, hiç para seçmezdi. Ne çıkarsa verirdi. elli çıksın, yüz çıksın, on çıksın, beş çıksın hiç fark etmezdi. Caminin önünde efendime söyleyeyim dışarı çıktığı zaman dilenciler dahi gelse onlara hiç yok demez, elini cebine atardı. Paranın üstünde elli lira mı, yüz lira mı, on lira mı ne var fark etmez. Üstten çeker verirdi. Eli tutulmazdı cömertlikte ve borç dahi verse verdiğini almazdı rahmetullahi aleyh. Sevgili kardeşler, Baba Efendi Hazretlerine sordum. Efendim, vardan mı vermek kolay yoksa yoktan mı vermek? Baba Efendi buyurdu ki, vardan vermek kolay. Çünkü var ve veriyorsun. Yoktan ver de göreyim. Sevgili kardeşlerim, anlattığım kıssalara baktığımızda Hazreti Ali'ye gelen ikramı görüyoruz. Çobana gelen ikramı da görüyoruz. O zaman cömertliğin ve sadaka verirken yoklukla fakir insanların sadaka vermeleri, zengin insanların sadaka vermelerinden Allah indinde daha evli olduğunu görüyoruz. O zaman Allah yolunda tasadduk edelim, cimri kesilmeyelim, israftan uzak duralım, layıkı ve ile sadakalarımızı hiç kimseden esirgemeyelim. Velev ki bu dilençiler bilinse dahi, bizi aldattığı bilinen dilenci olsa dahi onları da şerlerinden emin olmak için geri çevirmeyelim. Ve hürmeti Seyyid-i Mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha messelavat.